Felakta en nefasatı fil ukad var. Düğümlere üfleyen büyücüler. İbn Arabi şok edici bir yorum yapıyor. Bu sadece ip düğümü değil, İnsanın hayatındaki düğümler. Evlilik düğümü, rızık düğümü, sağlık düğümü, büyücüler bu düğümleri bağlar. Felak bu düğümleri çözer. Sevgili dostlarım, aziz kardeşlerim, kıymetli büyüklerim, bugün sizlerle konuşacağımız konu o kadar derin, o kadar hayati ki, her gün okuduğunuz, belki de ezbere bildiğiniz ama gerçek sırlarını hiç duymadığınız iki sure, Felak ve Nas. Muavvizeteyn dediğimiz koruyan iki sure. İbn Arabi Fütuhat-ı Mekkiye'nin 399. babında bu iki sure hakkında öyle şeyler anlatıyor ki, okuduktan sonra bir daha asla eskisi gibi Euzü bi Rabbil Felak diyemeyeceksiniz. Her kelimesinde saklı bir hazine, her harfinde gizli bir kalkan göreceksiniz. Hazırsanız, görünmez düşmanlardan korunmanın, hayatınızdaki düğümleri çözmenin, içinizdeki ve dışınızdaki şeytanları def etmenin kadim sırlarına doğru yolculuğa çıkalım. Önce temel soruyla başlayalım. Bu iki sure neden beraber anılır? Neden muavvizeteyn, yani koruyan ikili denir? İbn Arabi açıklıyor. Felak ve Nas bir madalyonun iki yüzü gibidir. Biri olmadan diğeri eksiktir. Felak dışarıdan gelen şerleri, Nas içeriden gelen vesveseleri def eder. İnsan hem dış düşmanlara hem iç düşmanlara muhtaç. İşte bu iki sure komple koruma sağlar. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhisselam buyurmuş. Bu gece bana öyle ayetler indirildi ki benzerini görmedim. Felak ve Nas sureleri. İbn Arabi bu hadisi yorumluyor. Dikkat edin, Peygamberimiz benzeri görmedim diyor. Kur'an'da 114 sure var ama bu ikisinin benzeri yok. Neden? Çünkü diğer sureler ya dünya ya ahiret içindir. Bu ikisi hem dünya hem ahiret, hem zahir hem batın, hem beden hem ruh içindir. Şimdi Felak suresini İbn Arabi'nin gözünden inceleyelim. Kul euzu bi rabbil felak. De ki, sığınırım felakın Rabbine. İbn Arabi der ki, felak yarılma demektir. Sabahın yarılması. Ama sadece bu değil. Her yarılma felaktır. Tohum yarılır, filiz çıkar. Yumurta yarılır, civciv çıkar. Anne karnı yarılır, bebek doğar. Felak, her doğumun, her başlangıcın Rabbidir. Devam ediyor İbn Arabi. Sen Rabbil Felak dediğinde, yarılmaların, açılmaların, doğumların Rabbine sığınıyorsun. Yani kapalı kapıların açılması için, düğümlerin çözülmesi için, sıkıntıların yarılıp ferahın doğması için dua ediyorsun.
Min şerri ma halak, yarattığı şeylerin şerrinden. İbn Arabi'nin derin yorumu, Allah şer yaratır mı? Evet, yaratır ama şer olsun diye değil, imtihan olsun diye. Yılan zehirli yaratılmış ama o zehirden ilaç da yapılıyor. Demek ki şer görünen şeyde bile hayır gizli. Ama diyor İbn Arabi, biz o hayrı görecek mertebeye ulaşana kadar şerden korunmamız gerekir. İşte min şerri ma halak bunu sağlar. Ve min şerri gasikin iza vakab sec. Karanlık çöktüğü zaman onun şerrinden. İbn Arabi'nin muhteşem açıklaması. Gasik karanlık demek. Vakap çökmek, girmek demek. Ama nereye girmek? Kalbe girmek. Karanlık dışarıda kalsa sorun yok. Asıl problem karanlık kalbe girdiğinde başlıyor. Gece neden korkunçtur? Diye soruyor ibn Arabi. Çünkü gece hem zahiri hem batını karanlıktır. Göz görmez, kalp karışır. Vesveseler artar, korkular büyür. İşte bu ayette hem fiziki karanlıktan hem manevi karanlıktan korunma var. İbn Arabi ekliyor. Her günah bir karanlıktır. Her gecedir. Her kibir bir zulmettir. Gasikin iza vakabı dediğinde tüm bu manevi karanlıklardan korunuyorsun. Ve min şerrin neffasati fil ukad. Düğümlere üfleyenlerin şerrinden. İşte İbn Arabi'nin en çarpıcı yorumu burada. Neffasat üfleyenler demek. Ukad düğümler demek. İnsanlar bunu sadece büyücü kadınlar diye anlar. Oysa düğüm sadece ipte olmaz. İbn Arabi düğümleri sınıflandırıyor. Hayat düğümleri. Evleneceksin, düğüm atılır evlenemezsin. İş kuracaksın, düğüm atılır kuramazsın. Çocuğun olacak, düğüm atılır olmaz. Bunlar hayatının düğümleridir. Beden düğümleri. Dilinde düğüm olur, konuşamazsın. Belinde düğüm olur, eğilemezsin. Damarında düğüm olur, kan dolaşmaz. Bunlar bedeninin düğümleridir. Kalp düğümleri. Kıskançlık düğümü, kin düğümü, korku düğümü. Bunlar kalbinin düğümleridir. Akıl düğümleri. Anlayamazsın, kavrayamazsın, çözemezsin. Aklına düğüm atılmıştır. İbn Arabi devam ediyor. İşte büyücüler bu düğümleri atar. Ama sadece büyücüler mi? Hayır. Kıskanç komşun, kötü niyetli arkadaşın, haset eden akraban, hepsi bilmeden bu düğümleri atabilir. Nefasat-ı fil ukad dediğinde ne oluyor? İbn Arabi açıklıyor. Her nefasat kelimesi bir üfleme gibi düğümleri çözer. Tıpkı saç düğümünü tarakla çözer gibi Felak suresi hayat düğümlerini çözer.
Ve min şerri hasidin iza haset. Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. İbn Arabi der ki, bu ayet neden sonda? Çünkü en tehlikeli düşman hasetçidir. Düşmanın sana düşman olma sebebi var. Ama hasetçi sebepsiz düşmandır. Sen iyisin diye, güzelsin diye, başarılısın diye düşmandır. Haset nedir diye soruyor İbn Arabi. Allah'ın taksimine itiraz etmektir. Allah sana vermiş, hasetçi neden ona verdin? Diyor. Bu küfre yakın bir günahtır. İbn Arabi'nin önemli uyarısı, haset eden göz yakar. Haset eden kalp bozar. Haset eden dil düğüm atar. İza haset dediğinde haset ateşi söner, haset oku geri döner. Şimdi Nas suresine geçelim. İbn Arabi bu sureyi vesvese tedavisi olarak tanımlıyor. Kul euzu bi rabbin nas. De ki, sığınırım insanların Rabbine. İbn Arabi soruyor. Neden Rabbil Alemin demedi de Rabbin Nas dedi? Çünkü bu surede insan problemleri var. İnsana mahsus vesveseler, insani zaaflar, beşeri hastalıklar. Melikin Nas, insanların melikine, hükümdarına. İbn Arabi'nin yorumu, Rab terbiye eder, melik hükmeder. Önce terbiye, sonra hüküm. Allah hem terbiye ediyor, hem hükmediyor. Sen melike sığındığında sana hükmedenlerin hükmü kalkar. İlahin Nas, insanların ilahına. Üç sıfat sayıldı diyor İbn Arabi. Rab, Melik, İlah. Neden? Çünkü şeytanın üç saldırı yolu var. Terbiyeyi bozar, Rabb'a sığın, isyan ettirir, Melik'e sığın, şirk soktur, ilaha sığın. Min şerril vesvasil hannas. Sinsi vesvesecinin şerrinden. İbn Arabi hannas kelimesini açıklıyor. Hannas, geri çekilen demek. Şeytan gelir vesvese verir. Sen Allah deyince geri çekilir. Ama sen gaflete dalınca tekrar gelir. Gelgitli düşman. Vesvese nedir? İbn Arabi detaylandırıyor. Kalbe gelen kötü düşünce. Ama öyle bir gelir ki sen kendi düşüncen sanırsın. Ben kötüyüm, ben beceriksizim, ben sevilmiyorum. Bunlar senin düşüncen değil, vesvesenin fısıltısı. Ellezi yuvesvisu fi sudurin nas. İnsanların göğüslerine vesvese verenin. İbn Arabi der ki, dikkat et, kalplerine demiyor, göğüslerine diyor. Çünkü kalp Allah'a aittir, şeytan giremez. Ama göğüs boşluğu var, şeytan oraya sızar, oradan kalbe fısıldar. İbn Arabi'nin tavsiyesi, göğsünde sıkıntı hissettiğinde bil ki vesvese var. Hemen nas oku, göğsün açılsın.
Minil cinnati ve nas, cinlerden ve insanlardan. İbn Arabi'nin önemli uyarısı. İki tür vesveseci var, cin şeytanları ve insan şeytanları. Cin şeytanı besmele ile kaçar. Ama insan şeytanı, o yanında oturur, arkadaş olur, seni kandırır. İnsan şeytanı kimdir? İbn Arabi örnekler veriyor. Seni günaha teşvik eden arkadaş, İbadetini engelleyen eş, haramı helal gösteren hoca. Bunlar insan şeytanlarıdır. İbn Arabi der ki, Felak ve Nas beraber okunmalı. Neden? Anlatayım. Felak sabah, Nas akşam gibidir. Felak açar, Nas kapatır. Felak dışarıyı temizler, Nas içeriği. İbn Arabi'nin formülü: sabah 3 kez felak, 3 kez Nas akşam, 3 kez felak, 3 kez Nas yatarken 3 kez felak, 3 kez Nas korku anında, 7 kez felak, 7 kez Nas hasta iken, 11 kez felak, 11 kez Nas. İbn Arabi büyü konusunda çarpıcı bilgiler veriyor. Büyü gerçektir diyor. Peygamberimize bile büyü yapıldı. Lebid bin Asam denilen Yahudi, peygamberin saç tellerini alıp 11 düğüm attı. Her düğüme bir iğne sapladı. Ne oldu? İbn Arabi anlatıyor. Felak 5 ayet, Nas 6 ayet, toplam 11 ayet. Cebrail gelip bu iki sureyi okudu. Her ayet bir düğümü çözdü. 11 düğüm çözülünce büyü bozuldu. İbn Arabi ekliyor. O günden beri kim büyüden şüphelense 11 gün boyunca sabah akşam felak nas okusun. 11. günde tüm büyüler bozulur. Nazar da gerçektir diyor İbn Arabi. Göz değer, taş yarar. Deve öldürür, insanı hasta eder. Nazar tedavisi. Felak Nas'ı 7 kez oku. Bir kase suya üfle, o suyu iç ve yüzünü yıka. Artan suyu evin köşelerine serp. İbn Arabi'nin tecrübesi. Bir çocuk vardı. Kim baksa hastalanıyordu. Annesi geldi, ağlıyordu. Dedim, her sabah çocuğun alnına felak, sağ yanağına nas yaz. Kadın 40 gün yaptı. Çocuk bir daha hastalanmadı. İbn Arabi uyku adabını anlatıyor. Peygamberimiz yatarken felak, nas ve ihlası okur, avuçlarına üfler, başından başlayarak bedenine sürerdi. Bunu 3 kez yapardı. İbn Arabi'nin yorumu, bu sadece sünnet değil, manevi zırh giyinmektir. Uyku küçük ölümdür. Ruh bedenden kısmen ayrılır. O sırada beden savunmasızdır. İşte bu üfleme ve meş bedene koruma sağlar. Özel tavsiye. Çocuklarınız uyurken siz okuyup üfleyin. Çocuklar melektir ama savunmasızdır. Anne baba duası onları korur. İbn Arabi hangi hastalıkta nasıl okunacağını açıklıyor. Korku hastalığında 21 gün, günde 7 kez felak nas. Korku kökten gider.
Vesvese hastalığında 40 gün, sabah 11, akşam 11 kez Nas suresi. Vesveseler susar. Uykusuzluk. Yatarken 19 kez felak. Derin uyku gelir. Karabasan 3 gün oruç tut. Her gece 33 felak Nas. Karabasan bir daha gelmez. Evlilik düğümünde evlenemeyen 70 gün felak okusun. Nefasati fil ukad derken evlilik düğümünün çözülmesini hayal etsin. İbn Arabi kendi hayatından örnekler veriyor. Gençken çok vesvese çekerdim. Ben kötüyüm, Allah beni sevmez diye düşünürdüm. Şeyhim dedi ki, 100 gün, günde 100 Nas oku. 100. günde vesveseler kesildi. O günden beri Nas benim kalkanım. Başka bir tecrübesi. Şam'da bir adam geldi. Üzerime büyü yapılmış, 7 yıldır evlenemiyorum dedi. Dedim, git Zeriyat kuyusundan su getir. Su geldi. Felak Nas okuyup üfledim. 40 gün bu suyla yıkan dedim. 41. gün evlendi. Bir başka olay, Endülüs'te bir kadın vardı. Her gece kocası karabasan görüyordu. Kadın Felak Nas'ı keten beze yazdı, yastık kılıfının içine dikti. Kocası bir daha karabasan görmedi. Sevgili dostlarım, kıymetli kardeşlerim, İbn Arabi'nin Felak ve Nas sureleri hakkındaki derin sırlarını sizlerle paylaştım. Artık biliyorsunuz ki bu iki sure sadece ezberlenecek ayetler değil, hayatınızın kalkanı, düğümlerinizin anahtarı, vesveselerinizin ilacı. Her sabah uyandığınızda, her gece yatarken, her korku anında, her sıkıntıda bu iki sureyi okuyun. Ama sadece dilinizle değil, kalbinizle okuyun. Her kelimesini hissedin, her harfini için ize sindirin. Unutmayın, felak yarılmaların Rabbidir. Hayatınızdaki karanlıkları yaracak, aydınlığı doğuracak. Nas ise insanların Rabbidir. Sizi hem insan şeytanlarından hem cin şeytanlarından koruyacak. Şimdi sizden ricam yorumlara yazın. Bu videodan sonra Felak ve Nas'ı nasıl okuyacaksınız? Hayatınızda hangi düğümlerin çözülmesini istiyorsunuz? Ve eğer bu video size korunma yollarını öğrettiyse, lütfen abone ol butonuna tıklayın. Her hafta böyle derin sure tefsirleri paylaşıyorum. Unutmayın, bu iki sure sizin zırhınız. Her gün giyinin bu zırhı. Felak ve Nas'la korunan hiçbir şerden zarar görmez. İbn Arabi'nin dediği gibi, muavvizeteyni okuyan Rahman'ın himayesine girer. Rahman'ın himayesinde olan şeytanın vesvesesinden, büyücünün düğümünden, hasetçinin okundan emin olur. Allah bu surelerin bereketini üzerinizden eksik etmesin. Görüşmek üzere. Felakın aydınlığında, Nas'ın huzurunda. İnşallah.